Sağ ol. Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Görüşürüz. Dua bekliyoruz inşallah.
Allah yardımcınız olsun.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. İyisin inşallah.
Şimdi de sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için
Gördüğünüz gibi. Dün ben başka bir programdaydım. Programa şöyle bir baktım. Sobalar
İş yerleri daha fazla istihdamla ilgili onlar da yatırım yapmaya devam ediyorlar. İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Bir an önce temelini atalım. 2,5 milyon lira para inşallah gönderecekler. Sağ olsun iş insanımız burada. Çok saygıdeğer vekilim, gururumuz vekilim, çok saygıdeğer il başkan yardımcılarımız, ilçe başkanlarımız, çok kıymetli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, Yahya Gazi'nin evlatları, canlarım size feda olsun, hizmetlerim sizlere feda olsun. Allah'ın selamıyla, kelamıyla sizleri selamlıyorum. Bu ilçede yaşamak, burada belediye başkanlığı yapmak gerçekten her kula nasip olmaz. Kıymetli dostlarımız, kıymetli kardeşlerimiz, Allah'a hamdolsun yetki verdiniz. Birinci dönemimizde %58 oy oranıyla şimdilik çalışmalarını izleyeceğiz Esat Öztürk dediniz bana. Yetki verdiniz. Minnettarım. İkinci dönemde iyi, çalışmalar fena değil, iyi çalışıyorsun diyerek Cumhur İttifakı'ndan aday olduk. Gönülden yürekten ben teşekkür ediyorum Nebi Başkanımız ve Cumhur İttifakı'na gönül veren insanlarımız bizlere yetki verdi. Haydi seni ödüllendiriyoruz %68 diye. Aday tanıtımında Hulusi Akar Paşa'mız dedi ki Esat Öztürk, Yahyalı'dan rekor bekliyoruz. %70 oy bekliyoruz. Var mıyız? Hazır mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Üşütmeyeceğim çok fazla. 10 yılda yaptıklarımız var. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz der büyüklerimiz. Allah'a hamdolsun. İlçede yapmış olduğumuz güzellikler var mı? Var. Onun başında en güzel hizmetin ne diye sorarlarsa bana, ben efendim öncelikle Yahyalı Cumhuriyet Meydanımız diyorum. 15 Temmuz Cumhuriyet Meydanımız diyorum. Cami Kebirimizin hemen etrafında 17 tane dükkanı istimlak ederek elhamdülillah ikinci bir ikizi bizim Yahyalı Meydanı'nın ikizi olan camimizin önünü açmış olduk. Sizlere feda olsun.